Siz öğrenci olarak geldiniz, bu karta sahip olamıyorsunuz. Peki nasıl para çekip nasıl alışveriş yapacaksınız? Nasıl şey yapabilirsiniz? Bugün yine bir yemek videosuyla sizlerle birlikteyim. Sebzelerimi hazırladım, kıymamı hazırladım, domatesimi hazırladım ve bıçağımı hazırladım. Bakalım bu sebzeleri birleştirip nasıl bir yemek çıkaracağız? Sizlere tabii ki onu göstermeyeceğiz. Arkadaşlar bir yemek videosuyla yine sizlerleyiz ama bu aralar acayip kendimi yemeğe vermişim. Neyse yemeği bırakalım şimdi. Ben bunları tık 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 doğrayacağım. Ondan sonra hemen bugünkü konumuza geçelim. Bugünkü konumuz ne? Hazırlamışız şimdi. Buraya geldiğinizde üç aylık ya da altı aylık kaldığınızda burada ve sonrasında hangi banka hesaplarını kullanabilirsiniz ve bu banka hesapları ne kadar kesinti yapıyor, bunlar hakkında bilgi vereceğiz. Ben şu an hangi banka hesabını kullanıyorum? Malta'da e, banka hesapları vesaire nasıl oluyor? Bunlar hakkında bilgi vereceğiz. Evet, şimdi bunu böyle bu şekilde kıyma, domates, soğan ve biberleri attık. Şimdi bunu karıştıracağız böyle birlikte. Bakalım nasıl bir şey olacak. Umarım dağılmaz. Hop. Şimdi fırına hazır. Herkese selamlar. Yemeği fırına attık. Tamam. Bilgisayardan şeyi açacağımız dosyaları açtık. Hazır şu an. Banka hesaplarıyla ilgili bir şey açıklayacağım. Çok sıcak. Klimayı açtım. Bütün işlemler tamam. Şu an konuya giriyorum. Bugün arkadaşlar Malta'da kullanacağınız hesaplarla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Siz Malta'ya geldiğinizde nasıl para çekeceksiniz, nasıl alışveriş yapacaksınız ve okulunuz bittikten sonra burada nasıl banka kartı sahibi olabilirsiniz? İşte Türkiye'deki sistem, sen on sekiz yaşını doldurduktan sonra gidiyorsun bankaya, kendi adına hesap açtırabiliyorsun. Burada sistem nasıl oluyor onu açıklayacağız. Şimdi gelelim arkadaşlar, bu gördüğünüz Revolut kartıyla bu Revolut kartı çok farklı. Bunun üzerinde I B A N numarası ve kart numarası yazıyor. Bunun üzerinde hiçbir şey yazmıyor. Sadece benim ismim yazıyor. Yunus Alkan. Bir de burada e, parmağımı üstüne koyduğum kısımda sadece bir kart numarası var. Sürekli kullanabileceğiniz bir hesap olarak görmeyin bu kartı. O kısma geleceğiz. Siz ilk geldiğinizde öğrenci olarak arkadaşlar burada hesap açtıramıyorsunuz. Bunun sebebini biz de bilmiyoruz. Hani istediğiniz zaman banka hesabı açtıramıyorsunuz. E, sizden I D istiyorlar. İşte ondan sonra e, ne kadar süredir Malta'da yaşıyorsunuz onu soruyorlar. Ee, biraz sıkıntılı bir e, konu. Neden bu böyle? Ben e, açıkçası ne kadar net bilgi bilmiyorum. Burada arkadaşlar bahis şirketleri çok oynandığı için e, sürekli para hırsızlığı vesaire olayları oluyormuş. E, ondan dolayı devlet buna e, Engel olmak için arkadaşlar herkese hesap açtırmıyor. Atıyorum işte sen burada belli bir süre yaşadıktan sonra, burada I D'ni aldıktan sonra hesap sahibi olabiliyorsun. Bu kısmı da bu şekilde e, bilgisini verelim. Şimdi buraya siz dil okuluna geldikten sonra arkadaşlar, hani geldiniz üç aylık dil okuluna geldiniz, hangi banka hesabını kullanacaksınız? Arkadaşlar bu kartı alamıyorsunuz. Siz ancak I D sahibi olduktan sonra bu Revolut kartını alabiliyorsunuz. Bu Revolut kartıyla bunun arasındaki farkı da anlatacağım. Siz öğrenci olarak geldiniz, bu karta sahip olamıyorsunuz. Peki nasıl para çekip nasıl alışveriş yapacaksınız, nasıl şey yapabilirsiniz? Türkiye'deki kartlarınıza arkadaşlar, banka hani kartları da olabilir, kredi kartı da olabilir. Ee, buraya geldiğinizde eğer arkadaşlar alışverişe açıksa zaten bütün kartlar genelde artık şey oluyor. Ee, buradan siz kendi Türk liranızla e, Euro bazında şey yapabilirsiniz. Alışveriş yapabilirsiniz. Kesintisi ne kadar oluyor? Bunun bilgisini vereyim. Arkadaşlar geçen haftalarda ben arkadaşımla gittim. Yaklaşık üç yüz euro gibi para çekti bankadan. İş Bankası'ydı. Ee, İş Bankası'nın burada şeyleri, A T M'leri zaten herhangi bir A T M'den kullanabiliyorsun. İş Bankası'nın kartıyla gidip biz e, işte Bank of Valletta var burada. Ondan sonra birkaç tane banka daha var. E, üç yüz T L'ye ne kadar e, şey kesti? Yaklaşık dört yüz, e, dört doksan beş, yani beş euro gibi bir para şey yaptı, kesinti yaptı. E, siz Türk lirasını buradan çektiğinizde öyle bir kesinti yapıyor. Alışveriş yaptığınızda çok da bir fark etmiyor. Normal Türk lirasının euroya çevirip o şekilde alışveriş yapıyorsunuz. Ee, onun dışında hani en fazla e, yirmi sent falan fark eder. Ama hani Türk lirasıyla burada alışveriş yapmaktansa euroya çevirip gelip burada direkt euro ile alışveriş yapmanız daha mantıklı olur. Onun dışında siz birine para gönderdiğinizde bunun kesintisi nasıl oluyor? Benim arkadaşım e, Türkiye'ye yaklaşık üç bin T L ge-, geçen iki gün önce üç bin T L para gönderdi. Yaklaşık ne kadar kesinti yaptı arkadaşlar? E, elli sent mi yetmiş sent gibi bir e, kesinti yaptı arkadaşlar. üç bin T L. Yani çok da wow bir şey değil. E, bir kesinti değil. Büyük bir kesinti yapmıyor. Siz bu şekilde rahatlıkla şey yapabilirsiniz. E, para yollayabilirsiniz Türkiye'ye. Ama okul bittikten sonra, yani bu banka kartlarına sahip olduktan sonra e, bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Bu banka kartı arkadaşlar, atıyorum siz A T M'ye gittiniz, bununla en fazla ne kadar para çekebilirsiniz onu söyleyeyim. Bu kartla sadece aylık iki yüz euro çekebiliyorsunuz. Çünkü e, bu kart çok da şey değil. Bunu standart kart olarak verdiler bize. Biz e, online olarak zaten fotoğrafını yüklüyorsun bu kartı almak için. I D fotoğrafını gönderiyorsun. E, bir sürü şey var. Ondan sonra kendi fotoğrafını çektiriyorsun vesaire. Bunun biraz da zorlukları vardı. Bunu gönderdikten sonra sen kartı seçiyorsun. Standart kart var, bir de e, özel bir kart var. Onu seçiyorsun. Yani standartı seçtiğinde bu geliyor. Bir de başka bir şey vardı, onu unuttum. Bu standart kart olarak geçiyordu. Biz bunu seçtik. Bunu seçmek zorundayız. Zaten diğeri atıyorum yirmi euro gibi bir para ücreti veriyordun o karta sahip olmak için.
Aylık sadece bununla iki yüz euro para çekebiliyorsunuz. Ee, birine para göndermek istediğinizde de e, sistem üzerinden para gönderebiliyorsunuz. Buna para yatırma yok arkadaşlar. İşte kartı A T M'ye soktunuz, e, para yatırdınız. O da yok arkadaşlar. Bu kart tamamen online olarak geçiyor arkadaşlar. O yüzden çok tercih edilen bir kart değil. Millet çok kullanıyor ama tamamen telefondan işte online olarak kullanıyor bu kartı. Bunu da buraya bırakalım. Peki Malta'da arkadaşlar kaç tane banka hesabı var? Ne kadar e, banka hesapları kullanabilirsiniz? Burada Bank of Valletta çok popüler arkadaşlar. Ondan sonra H S B C var. E, ondan sonra E P S Bank var. Bir sürü. Bunların hepsini de kullanabilirsiniz ama çok tercih edilen arkadaşlar genelde Bank of Valletta oluyor. E, bildiğim, şöyle söyleyeyim, fotoğrafını ekleyebileceğim başka bankalar var mı onu da bilmiyorum. E, çünkü şu an sadece Revolut hesabı kullanabiliyoruz. Siz de geldiğinizde ilk başta zaten bu hesabı ancak kullanırsınız. Bu hesap dediğim gibi online olarak kullanabilirsiniz. Geldiğinizde rahatlıkla bence bu hesabı kullanıp bununla şey yapabilirsiniz. Alışveriş vesaire yapabilirsiniz. Ee, ondan sonraki kısımda zaten Bank of Valletta'dan hesap açtırıp e, Türkiye'ye para vesaire de gönderebilirsiniz. Arkadaşlar e, Revolut hesabı bu. Bank of Valletta hesabı da bu. Yani siz bunu da kullanabilirsiniz. Bu Revolut'u da, ama en çok kullanılan, en sağlam olan Bank of Valletta. Çünkü bununla e, A T M'den vesaire yapıyorsunuz, para yükleyemiyorsunuz. Ama bununla tüm işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bank of Valletta. Bunun da bilgisini bu şekilde verelim dedik. Hep soruyordunuz zaten biz geldiğimizde hangi banka hesabını kullanabiliriz, e, işte nasıl olabilir vesaire. Bu kartı almak için arkadaşlar biz yedi euro gibi bir para ödemiştik. E, sistem üzerinden her şeyi hallediyorsun. Evin adresini giriyorsun. E, yedi euro e, gibi bir para hesabında olması gerekiyor. Biri sana gönderecek. E, ondan sonra e, şey yapıyorsun. E, kargoyla senin adresine gönderiyorlar ve kartı o şekilde alıp kullanabiliyorsun. Dediğim gibi bunu sadece online olarak kullanabiliyoruz. Herhangi bir para alışverişini nakit olarak yapamıyorsun. Bankamatikte kullanamıyorsun. Sadece bankamatiğe takıp para çekebiliyorsun. Ee, onun dışında da hani iki yüz euro üstünde bir rakam da çekemiyorsun. Aylık sadece iki yüz euro kotan var. Bunun da bilgisini öyle verelim dedik. Ee, onun dışında da söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım buraya geldiğinizde çok paranız olur. Bir sürü hesap açarsınız. Ee, yemeği kontrol edelim bakalım yemek nasıl oldu. Bu e, aralar sürekli evdeyim böyle. Gerçi derslerim oluyor arkadaşlar. Sabah ben erken derse gidiyorum. Sonra geliyorum saat on bir gibi e, evde takılıyorum böyle. Saat on birden üç dörde kadar dinleniyorum. Ondan sonra YouTube işlerimi falan hallediyorum. E, film izliyorum. Bazen uyuyorum bir iki saat. Ondan sonra üç dört gibi ya da dört beş gibi dışarı çıkıyorum. Akşam gece ona kadar falan tenis derslerim oluyor. Sonra gece geliyorum. Öyle yani günlerim bu aralar öyle geçiyor.
E, hafta sonları da çok çalışmıyorum. Hafta sonu oldukça YouTube'a video yüklüyorum. Bu tür konulara da evde elimden geldiğince bilgisini vermek istiyorum. Hem ben boşum arkadaşlar, benim için de iyi oluyor, canım sıkılmamış oluyor. Hem de sürekli soruyorsunuz hangi banka hesabı, neler yapabiliriz. İleride arkadaşlar yapmak istediğim bir video var. Sürekli fırsat kolluyorum ama cidden denk gelemiyorum. Hastaneyle ilgili bir video yapacağım. Buranın sağlık e, hizmetleri nasıl çalışıyor, hastane bilgisini vereceğim sizlere. E, umarım e, en yakın zamanda o videoyu da yükleriz. E, bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. E, kalın sağlıcakla. Şimdi hemen fırına bakayım bakalım yemek nasıl oldu. Wow. Arkadaşlar hemen gösteriyorum. <laughs> Bence yemek yapmak çok güzel bir şey. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bu YouTuber'ların klasik şeyiymiş ama gerçekten bu çok önemliymiş. Çünkü şöyle söyleyeyim, algoritma için beğenme çok önemli. Ee, öne atıyormuş. Benim kanalımda arkadaşlar para kısmını falan vesaire geçtik orayı. Artık kanalım e, para kazanıyor. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Sizleri kocaman seviyorum. Sevgiler arkadaşlar. Yemek yapma sanatından bahsetmiştik zaten. Bugün yine yemek yapacağız. Nasıl yemek yapılır?